Sen merak etme. Buradan çıkınca ilk senin için yaşamak istiyorum. Ve Ali'nin iyiliğini düşündüğün için yapıyorsun.
Senin nefesin benim nefesim. Sen nefes aldığın sürece benim de alacak nefesim var demektir.
Hira ve Orhun arasındaki aşk, her geçen gün daha da güçleniyor. Ancak bu aşkın önünde engeller var. Neva'nın Perihan'ı kaçırması, diziye karanlık bir hava katıyor. Perihan'ın kaçışı, Hira için yeni bir tehlike anlamına geliyor. Eğer Neva ve Perihan'ın kötülükleri durdurulamazsa, Hira ve Orhun'un mutlu sonu tehlikeye girebilir. Hira'nın düğün hazırlıkları başlarken, Orhun bu büyük günü sabırsızlıkla bekliyor. Ancak mutluluklarının üzerinde kara bulutlar dolaşıyor. Neva'nın Hira'ya yönelik tehditleri, herkesi endişelendiriyor. Orhun'un ise Neva'yı durdurma kararlılığı, büyük bir risk taşıyor. Hira ve Orhun, karşılarına çıkan her zorluğun üstesinden gelmeye çalışırken, Neva'nın hain planları her an kötü bir sonuca yol açabilir. Dizinin ilerleyen bölümlerinde, bu üçlü arasındaki çekişme daha da artacak ve sonuçları belirsizleşecek. Ancak aşkın gücü, belki de her şeyin üstesinden gelebilir.